Allah'ım yarabbim ya. Oğlum otur yerine.
Son zamanlarda çocukların akran zorbalığı ve öğretmenlere yönelik olan şiddet eylemlerinin arttığı gözlemlenmektedir. Darp eyleminin idari yaptırımına geldiğimizde ise çocuk idare tarafından uyarma cezasına, kınama cezasına, okuldan uzaklaştırmaya, okul değiştirmeye ve hatta örgün eğitimden çıkarılmaya kadar cezalar verilebilmektedir.
Ankara'da bir lisede yaşanan ve Türkiye'yi ayağa kaldıran o görüntüler artık hukuk sürecine kadar taşındı. Bu kapsamda öğrencilerin öğretmenlerine yönelik alaycı ve saygısız tavırları hukukçuları da harekete geçirdi.
Öğrencilerin öğretmenlerine sınıf içinde yaptığı zorbalık büyük tepki toplamıştı. O görüntülerin ardından hukukçular önemli uyarıda bulundu. Öğretmenin şikayetçi olması halinde öğrencilerin velileri tazminat ödemek zorunda kalabilecek.
Öğretmen şikayetçi olursa iş sadece disiplin cezasıyla bitmiyor. Velilere binlerce liralık tazminat yükü çıkabilir. Hatta suçun niteliğine göre hapis cezaları bile gündeme gelebilir. Avukat Mehmet Saban bu konuda açıklamalarda bulundu.
Bu hukuki yaptırım dediğimiz maddi ve manevi olabilir. Bunun sorumluları ise yine eylemi gerçekleştiren çocuk olduğu gibi ev başkanı da olabilmektedir. Türk Medeni Kanunu'ndaki ilgili hükümler gereğince de ev başkanının sorumluluğu doğmaktadır. Bu yaptığı eylem neticesinde ev başkanına ve çocuğa karşı mağdur maddi tazminat davası ve manevi tazminat davası açabilmektedir.
Bu süreç ağır hukuki sonuçlar doğurabilir. Sonucundaysa öğrencilerin siciline kadar işleyebilir.
Bu darp eylemlerinin ve yaralama eylemlerinin müeyyidelerini kısaca özetleyecek olursak idari, adli ve hukuki yaptırımları bulunmaktadır. İşin adli boyutu yani cezai boyutu baktığımızda Türk Ceza Kanunu 86. maddesinde yaralama niteliğinde eylem olduğu için 86. maddesi gereğince 6 aydan başlayan cezalar gündeme gelmektedir. Bu 6 aydan başlayan cezalar akranlara karşı olduğu zaman 6 ay. Bunun eğer bir kamu görevlisi yani bir öğretmene karşı olduğu ise bu ceza yarı oranında artırılmaktadır. Bu ceza eğer BTM ile giderilebilir bir durumda değilse cezanın alt sınırı 1 yıla yükseltilmektedir.